Modum Danışmanlık'tan herkese merhaba. Yabancıların hayatlarını kolaylaştırabilmek için bilgilendirme videolarımıza devam ediyoruz. Her zaman olduğu gibi yine doğru bilgilerle karşınızdayım. Ben Hülya Taş. Bugünkü konu başlıklarımız geri gönderme merkezlerinden Türkiye'yi 15 veya 30 gün süre içerisinde terke davetle salıverilen yabancılar hakkında hangi tahdit kodları koyulur? Bu şekilde salıverilen yabancılar kendilerine tanınan süre içerisinde çıkış yapmazlarsa ne olur? Değerli izleyenler, geri gönderme merkezlerinden Türkiye'yi terke davetle salıverilen yabancılar hakkında öncelikle v 137 tahdit kodu koyulur. Bu bilgi amaçlı koyulan bir koddur, giriş yasağı değildir. Eğer size verilen süre içerisinde çıkış yapmazsanız çıkışta idari para cezası ödemek zorunda kalacağınız gibi Türkiye'den size tanınan süre içerisinde çıkış yapmadığınız için hakkınızda giriş yasağı da koyulabilir. Tabii Türkiye'de yasal kalış hakkınızı ihlal ettiğiniz için yakalanıp da geri gönderme merkezlerine götürüldükten sonra terke davetle serbest bırakıldıysanız Türkiye'den çıkış yaparken yasal kalış hakkını ihlal gerekçesiyle de Türkiye giriş yasağı alacaksınız. Bu da ayrı bir konu. Aslında bu söylediklerimin hepsi geri gönderme merkezlerinden serbest bırakılırken size verilen tutanakta yazıyor. O tutanak herhalde size laf olsun diye verilmiyor. Fakat geri gönderme merkezlerinden Türkiye'yi terke davetle salıverilen yabancılar genellikle rehavete düşüyorlar ve umursamaz davranıyorlar. Bunu çok görüyorum. Benim bu konuda size naçizane tavsiyem siz siz olun, umursamaz davranmayın. Çünkü ikinci kez yakalandığınızda bu defa serbest bırakılmayacak ve kolluk kuvvetleri eşliğinde zorla sınır dışı edilip çok uzun bir süre için Türkiye hayallerinize elveda diyeceksiniz, benden hatırlatması. Aslında burada üstünde durulması gereken en önemli nokta Türkiye'de yasal kalmanızın önemi. Türkiye'de yasal bulunmak her zaman önceliğiniz olmalı. Bunu sakın aklınızdan çıkartmayın. Çünkü geri gönderme merkezlerinde bir otel konforu yok. Evet değerli izleyenler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Yakında başka bir konuda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Varsa sorularınız için bizi çalışma saatleri içerisinde arayabilir, danışmanlık hizmetlerimizden yararlanabilirsiniz. Bu arada videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın.